Audio Jungle.
İbrahim Bey, e, dün itibariyle e, bir salon toplantısı yaptık. Reis Düğün Salonu'nda Abdullah Bey'i davet ettik. O da bizi kırmadı, davetimize icabet etti. İl başkanımız da yanında icabet etti. Onlara teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, bizleri kırmadılar, bizleri onur ettiler. Davetimize geldiler. Biz de orada bir e, toplantı düzenledik. Arkadaşlarımızı, eşimizi, dostumuzu e, çağırdık.
Orada birlik beraber mesajı ağırlıklı e, konuşmanızda da öyle ifade ettiniz.
Evet. Evet İbrahim Bey, şimdi birlik beraberlik zamanı diyoruz biz. Burada işte herhangi bir parti gütmeden ülkemizin geleceği için, ülkemizin aydınlık geleceği için neler olduğunu işte görüyoruz. Her şey artık hepimizin gözleri önünde cereyan ediyor Türkiye'de. Ee, işte daha iki gün önce bir terör saldırısı gerçekleşti ülkemizin başkentinde. Yani e, burada işte e, doksan beş insan hayatını kaybetti. Yüzlerce yaralımız var. E, buradan tekrardan da e, ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. E, yaralılara acil şifalar diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Ülkemize başsağlığı diliyorum. E, bu bağlamda ülkemizin geleceğinin aydınlanması için AK Parti'nin tek başına iktidar olması gerektiğini düşünüyorum. Kendim tek başıma e, kişisel olarak yani. AK Parti'nin tek başına iktidar olması lazım diyorum. Niye? Çünkü en yakın parti o parti diyorum. Tamam, bu ülkede M H P'si de var, C H P'si de var fakat şu anda iktidara yakın olan parti AK Parti. Bu ülkede şimdi bir istikrar olması gerekir. Bu ülkede şimdi bir siyasi irade olması gerekiyor. Yoksa işte görüyoruz. Neler olduğunu görüyoruz ülkemizde.
Yani Türkiye'nin gidişatını iyi görmüyorsunuz.
Türkiye'nin gidişatı bu şekilde, yani tabii bu şekilde giderse hem ticari anlamda hem e, siyasi anlamda Türkiye'nin gidişatı iyi değil.
Öyle iş adamı olarak bu şekilde
Burada işte bir herhangi bir parti gözetmemek gerekiyor diye düşünüyorum. E, iktidar olacak partiye destek verip ülkemizi kurtarmamız gerektiğini düşünüyorum. E, bu bağlamda işte e, toplantı düzenlemeye karar verdik. Davet ettik milletvekili adayımızı da. Sağ olsun o da bizleri kırmadı, katıldı.
katılım güzeldi. Ben yakından takip ettim.
E, evet siz oradaydınız, takip ettiniz.
Katılım güzeldi.
Katılım da güzeldi. Ee, arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Davet ettik, kırmadılar, geldiler. Demek ki herkesin e, görüşü aynı şekilde. Ülkemizin bir geleceği olsun, kurtulsun bu memleket bu savaştan. Ee, işte kardeş kardeşi öldürüyor ama sonuç itibariyle de ağıtlar Türkçe de yakılıyor, Kürtçe de yakılıyor. Yani ama e, zafer çığlıkları belki de İngilizce atılıyor şu anda. Yani bunlara engel olmak lazım, birlik olmak lazım, beraber olmak lazım, güçlü olmak lazım.
Öztürk'ün de, Sayın Öztürk'ün de güzel e, mesajlar verdi orada.
Evet efendim, Sayın e, Milletvekilimiz de çok güzel mesajlar verdi. Birlik beraberlik mesajları verdi. Ona da buradan çok tekrardan teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun abi.
Efendim, bir iş adamı olarak Kırıkkale'lere neler diyeceksiniz efendim?
Kırıkkale insanlara şunu söylemek istiyorum abi. Parti gözetmeyelim. Takım tutar gibi parti tutmayalım artık. M H P'ymiş, C H P'ymiş, A K P'ymiş bunlardan vazgeçelim. Bu ülkede iktidara gelecek en yakın parti hangisi ise ona oyumuzu verelim. Memleketimizde bir istikrar oluşsun. Memleketimizde bir aydınlık olsun. Bak herkes karamsar. Ticaret yapan da karamsar, e, çalışan da karamsar, simit satan da karamsar. Yarın ne olacak? Nerede bomba patlayacak? Bak Kırıkkale'miz e, kritik bir bölge. Yarın burada bomba patlamayacağının garantisini kim verebilir abi? Bu ülkede bir istikrar olmazsa, bu ülkede güçlü bir e, iktidar olmazsa bunların hepsi olacak, daha fazlası da olacak diye söylüyorum. E, bu yüzden insanlarımıza şunu söylemek istiyorum. Elinizi vicdanınıza koyun, memleketin kurtuluş için gidin, iktidara en yakın partiye oy verin diyorum.
Bu şekilde mesajınız tamamdır. Efendim teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim İbrahim Bey, çok sağ olun. Elinize, kolunuza sağlık.